Merhaba sevgili dostlar. İki günden beri izlediğim, detaylarını da medyada okuduğum kadına şiddet haberlerinden sonra artık sabrım e, taştı. Sinirden şu anda konuşamıyorum gerçekten. Bu videoyu çekmeye karar verdim. Şunu sormak istiyorum. Biz önlem almak için kadınlarımızın öldürülmesini mi bekleyeceğiz? Bunu özellikle soruyorum ya. Böyle bir şey olamaz gel. Ben bunu bir türlü anlayamıyorum. İki defa kendisinden ayrılan kişiyi darp ediyorsun. Sonra serbest bırakılıyorsun. Hukukun öncelikli olan amacı, devletin öncelikli olan amacı insan hayatını korumak değil mi? Bunu sormak istiyorum. Bu konuda artık bir, ekstra bir kanun çıkartılsın. Bu insanları koruyalım. Devletimize sesleniyorum. Nasıl kararlar veriliyor? Bunu artık lütfen sorgulayın. İlla birilerinin ölmesini mi bekleyeceğiz? Darp edenin, tehdit edenin yanında kar mı kalacak? Bunu bir türlü anlayamıyorum. İnanılmaz şeyler oluyor ya. on sekiz defa başka bir kadın ayrılmak istediği eşini şikayet ediyor. Darp ediyor eşi onu. Hiçbir şekilde kale alınmıyor. Mahkemeye ver deniyor. Bu kadar kolay mı bu işler ya? Bunu bana birileri anlatsın. Bunu söylesin. Artık bu konuları durdurun lütfen. Artık bu haberleri dinlemek istemiyorum. Bu haberleri duymak istemiyorum. İnsanlar evlenirken kadın ya da erkek psikolojik bir tedaviden geçsinler. Ama kağıt üzerinde bir tedavi olmasın bu. Gerçek bir tedavi olsun. Adamlar bakıyorum psikopat ruh hastası insanlar. Bunlar niçin evlendiriliyor ya? Bunların evlenememesi lazım. Anlam veremiyorum. Nasıl bir toplum olduk? Ya ben kadına şiddetle bir şey kabul etmiyorum arkadaş. Böyle bir şey olmaz. Bir sıkıntın varsa, bir problemin varsa ya ilişkini sonlandırırsın ya da boşanırsın. Kimsenin kimseyi dövmeye, kimsenin kimseyi öldürmeye hakkı yok. Bu insanlık dışı bir davranış. Yani düşünüyorum, hayvandan aşağı insanlar bunlar benim için. Bunu söylemek istiyorum. Kimse kusura bakmasın. Sinirden şu anda konuşamıyorum sevgili dostlar. Artık bunlar olmasın istiyorum. Devletimizin bu konuda önlem almasını istiyorum. Kadın cinayeti işlenmesini istiyorum. Güzel bir ülke, medeni bir toplum bekliyorum. Hepinize iyi akşamlar.